Fark etmez biraz.
Arkadaşlar.
Solucan gübresi üstüne atacağım.
Şu gübre
Toprağın altına yapıp biraz toprak
bırakmıyor.
bir gübre bu kadar olmaz.
Üstüne bir toprak, bir kürek toprak atın.
Solucan gübresi atıyorsun.
Ağırda.
Az altına toprak attın mı? Gübre üstüne atıyorsun. Gübre koydun. Solucan gübresi. Bu normal gübre için.
Evet. Şimdi aşağıya bıraksana. Ha, doğru ya, topraklandı mı? Ona kovayı daralttı mı? Daralttı kovayı.
Böyle
Başka böyle bir kepçe yok. Gidin bakın bakalım diğer Dur, çok verim oldu.
Zor ya. Bakmak var. Beraber bak.
Dünden beri söyleyin sana bak dar kepçe, dar kovayı bak diye.
Ya değiştirmek zorunda.
Zorundaysa ama iş yapıyor, yapmak zorundasın.
Mis mis.
Gittik mi abi o
Hoşaf oldu, tamam. Biraz da içine üzüm erik, tamam.
Mikoriza. Güzel güzel.
Toprağını çekiyorsun ya. O kuyudaki de aynı hocam. Kuyudakinde de o
Burada bir şu kadar daha çok olur. Olur mu?
Bunları bu şekilde şimdi arazimize dikiyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar merhaba. Savaştepe'deyiz. Balıkesir Savaştepe'de. Burada bir bahçe kuruyoruz. Ceviz bahçesi arkadaşlar. Burası yaklaşık 30 dekar civarında bir bahçe. Burası toplamda şu karşıda 75 dekar daha var. Toplamda 100 dekara tamamlanacak bir bahçemiz. Hayırlısıyla bu bahçenin 2 gündür burada işçilerimiz var. Yaklaşık 10-15 kişi işçimiz var burada. Burada ceviz dikimi gerçekleştiriyoruz. Buranın toprak hazırlığı yaklaşık bir aydır yapıldı. Bir aydır yapıldı buranın toprak hazırlığı. Patlatması yapıldı, toprak patlatması yapıldı, çukurlarımız açıldı. Dikim çukurlarımıza fidanlarımızı dikiyoruz bugün. Fidanlarımızda dikiminde toprak düzenleyicileri, bakteriler kullanıyoruz. Bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi çalışmalarımızdan bir örnekler gösterelim sizlere.
Ama oraya bırak açılmaz, bırak kenar ya. Oraya olmaz ki.
Ha? Ne?
Atın beyaz toprak, siyahı.
Yok, fark etmez.
Tamam. Oraya eşeleverin ya. Oraya bir tek şey için kepçe gelmez. Koydum oraya ben. Açalım. Bassanıza dibini şöyle bir ezin. Şöyle. Basın ben peki bak.
Evet, nereye gidiyorsun sen?
Üzerine kaç ağaç kaldı?
Ya bu eteğe mi gelecek? Nereye gidiyorsun? Aşağı mı gidiyorsun?
Bahçede dikimlerimiz devam ediyor. Toprak yapımız mükemmel. Bu toprağımız patlatma yapıldı. Dikim çukurları önceden açıldı, tekrardan dolduruldu. Şu şekilde tekrar açıldı arkadaşlar. Görüyorsunuz toprak yapısını. Mükemmel bir toprak yapısı var. Burada 30 yıldır bu arazide tarımı yapılmamış. Organik maddesi de %2 civarı çıktı. Kirli tınlı bir toprak. pH 6.8, kireç oranı %0.4 civarında. Yani yarı kirli, biraz da kum karışımlı bir toprak yapısı var. Yani bugün sabahtan biraz yağmur yağdı. Yağmur yağmasına rağmen toprağımız şöyle dağılıyor. Bu şekilde arkadaşlar.
Ne var ya? Ne var orada?
Dur bakalım kaç kişi kaldı orada.
Benim deden yananı kopardı.
Reşat abi aldın mı sen?
Ben aldım, ben içtim.
Tabii ki cemaati. Allah.
Az koyuyor, az koyuyor.
Yarın.
Onu yukarı mı veriyor? Getirin bir gazlık bir şey.
Gazık fidan. Gazık fidan.
Anam burayı hayatta hiç kaldırmaz.
Ha, al fidanı suya bak.
Ha fidan alın.
Evet, şu anda son fidanlarımızı dikiyoruz. Bahçenin sonuna geldik. Son fidanlar dikiliyor.
Yani dikiverin diye oralara bir yerlere ya.
Dur şu önce bir video çekiyorum şöyle. Arkadaşlar şimdi bahçemizde fidan dikim biçimi işini gerçekleştirdik. Şu anda bahçemizi teslim ediyoruz. Hayırlısıyla Mart ayında, Mart'ın sonunda tekrardan 3. gözden kesmek için buraya geleceğiz. Yaz bakımlarında tekrardan geleceğiz. Şu anda buraya fidanlarımızı diktik. Yaklaşık 30 dekardan fazla fidan, 600 fidan diktik buraya. Artı 20-30 adet de çeşitli meyve fidanları diktik. Hayırlısıyla bahçemizde ekibimizle beraber dikim işlemini bitirdik. Herkese Balıkesir Savaştepe'den selam ve sevgilerle, sevgiyle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese saygılar, sevgiler.